Laktoferinin mucizevi etkisi. Ayşe, uzun süredir kendini yorgun ve halsiz hissediyordu. Bağışıklık sistemi sanki sürekli alarm veriyordu. Sık sık nezle oluyor, ufak tefek enfeksiyonları bile atlatmakta zorlanıyordu. Doktoru bazı vitamin ve mineral takviyeleri önermişti ama Ayşe bir türlü tam olarak iyileşemiyordu. Bir gün bir arkadaşı laktoferinden bahsetti. Laktoferinin bağışıklık sistemini güçlendirdiğini ve demir emilimini desteklediğini duymuştu. Biraz araştırma yaptıktan sonra Ayşe de laktoferin kullanmaya karar verdi. Kullanmadan önce Ayşe'nin enerjisi yerlerde sürünüyordu. Sabahları yataktan kalkmak işkence gibiydi. Cildi solgun ve sağlıksız görünüyordu. Tırnakları kolayca kırılıyor, saçları dökülüyordu. En ufak bir hava değişiminde bile burnu akmaya başlıyor, boğazı şişiyordu. Sürekli bir yorgunluk ve isteksizlik hali hakimdi. Demir eksikliği de yaşadığı için sürekli üşüyordu. Kullandıktan sonra, yaklaşık bir ay düzenli laktoferin kullandıktan sonra Ayşe'deki değişim inanılmazdı. Sabahları çok daha dinç uyanmaya başladı. Enerjisi gün boyu sürüyordu, artık o bitkinlik hali yoktu. Cildine sağlıklı bir canlılık gelmişti, rengi düzelmişti. Tırnakları güçlenmiş, saç dökülmesi azalmıştı. Hava değişimlerinden eskisi kadar etkilenmiyor, nezle ve grip gibi rahatsızlıklara yakalanma sıklığı gözle görülür biçimde azalmıştı. Kendini çok daha zinde ve güçlü hissediyordu. Demir seviyeleri de düzelmeye başlamıştı. Bu sayede o sürekli üşüme hali de geçmişti. Ayşe, laktoferinin hayat kalitesini ne kadar olumlu etkilediğine inanamıyordu. Siz de bu değişimi yaşamak istiyorsanız bize ulaşın.